Thiam kafayı vururken Asensio'nun Thiam'ın formasından çektiği, formasını sündüğü ve Thiam'ı etkileyen bir eylemi var. Bu pozisyon penaltı ve bu pozisyonda VAR'ın devreye girmesi gerekir. Akan bir oyun değil arkadaşım. Durağan bir toptan, yani bir serbest vuruştan geliyor. Top kafayı vuracak Thiam'a doğru geliyor. Çekme eylemi de o futbolcuya yapılıyor. Yani sen top bir başka yere düşer de solunda sağında kalır pozisyon. Yani açı olarak net orayı göremedi. Topa bakıyordu. İşte VAR'ın müdahale olması lazım. Ama hakem olarak da böyle bir hani görüş açısından çıkan pozisyon olarak nitelendiririz olayı. Şimdi bu net penaltı Ali Yılmaz'ın sahada görüp VAR'a bırakmadan.